Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda neredeyse bir seneden beri kullandığım elektrikli bisikletimi gösteriyorum. Hadi videoya geçelim dostlar. Bugünkü videomuz bambaşka bir konu, bambaşka bir mecra. Elektrikli bisiklet konusu. Daha doğrusu el yapımı, özel kitimizle yaptığımız elektrikli bisiklet konusu. Şöyle bisikletimiz bu şekilde bu arada V fren, disk frenimiz yok ama ön tarafta disk takacak yerimiz var şurada. Bir tek şu jant değişecek. Disk uyumlu jant alınacak buraya. Onun haricinde şu V freni iptal etmeyi düşünmüyorum. O duracak. Şunu aşağı doğru eğeceğiz. Diğer gelecek kol daha yukarıda olacak. Yani bunun hizasında olacak. Bu bir tık daha aşağıda, yani şurada falan olacak bu şöyle. Arka frende aslında jantımızda destek var ama çatalımızda yok. Buraya diski sığdırabilir miyim bilmiyorum. Ona göre arkayı da diske çevirirsem çok iyi olur. Ama bu freni kesinlikle iptal ederim. Çünkü bunun durumu baya kötü. Ayrıca jantı da yiyor. Burada 1000 wattlık motorumuz var. Biraz kirli. Bayağıdan beri kullanıyorum çünkü. 1000 wattlık motorumuz var arkada. Burada Lion bataryamız var. 48 volt 13 amperlik bataryamız var. Burada beynimiz var. Bunun tam değerlerini bilmiyorum. 48 voltluk bir beyin. Burada ekranımız var. Buradan pedal destek asistanlığını falan ayarlayabiliyoruz. Kilometremiz yazıyor. Bir kere bastığımızda trip metremiz var. Bir kere daha bastığımızda şu anda kaç volt veriyor batarya onu gösteriyor. Bir kere daha bastığımızda burada kaç dakikadan beri bisikletin açık olduğunu söylüyor. Burada bir daha bastığımızda gene tripi gösteriyor. Burada ortalama hızımızı gösteriyor. Şu anda bisiklet bayağıdan beri durduğu için 11'e kadar düşmüş. Bir daha bastığımızda burada max speed'i, yani en son açıldığından beri kaç kilometre hız yaptığını yazıyor. Speed bu o kadar önemli bir şey değil. Bu da önemli bir şey değil. Bu da gene normal şeyine geldik. Ayarlar için. Şunu şöyle basılı tutup bu ayarlarımızı yapabiliyoruz ama ekstradan herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. O yüzden çok önemli değil o. Şurada bir tane tuşumuz var. Bu lambaları açıp kapatıyor. Bu arada 48 voltla çalışıyor. Bu da bayağı güçlü bir lamba. Offroad araçlarını kullananlardan, yani çoğu arabadan daha iyi aydınlatırsınız. Öyle. Burada gaz kolumuz var. Buna bastığımız gibi <laughs> bisikletimiz gidiyor. Burada göbeğimiz gene aktif şekilde çalışıyor. Vitesimiz gene aktif bir şekilde çalışıyor. Frenlerimiz aktif çalışıyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Şunlar normalde şunlar şurada telli oluyor ama önüme kimse bindiği zaman arka fren veya vites gibi şeyleri kullanamayabiliyorum. O yüzden bunları direkt öne aldım. Önüme kimse bindiği zaman da sıkıntıya düşürmüyor beni. Bir sürüş videosuna geçelim bakalım. Şöyle bir gidelim.
Ekranda kaç basıyoruz göremiyorsanız şu anda 50 kilometre, 52, 53. Önümüzde BMW var. Bir de kasis var. Sıkıntı olmaz herhalde. Şu anda 56 basıyoruz. 57. Önümüzdeki araba biraz yavaş gidiyor. Şöyle biraz eğilirsem daha hızlanırız. 56. Şu anda şarjımız da pek yerinde değil. Aşırı rüzgar var. O yüzden daha fazla basmayacağım. Normalde bu yolda 60'ı görüyorum. Rahat. Bayır aşağı zaten 70-80 çok rahat. Bir ara 90'ları gördüm. Buna inanmayanlar olabiliyor. Ama bence şu anda gayet normal ki şarjımın da yani yarılarda, tam olsa daha iyi giderdi net olarak. Şu anda bence gayet güzel. Direksiyonumda titreme yok. Rahat. Arkadaşlar peki ben bunu nasıl yaptım? İnternetten hazır kit aldım. Ben tabii hazır kit aldığımda benim bisikletim normalde uyumlu değil. Eski tip bir bisiklet. Ben jantı geldi sadece bana, bataryası geldi. Bir de gaz koluyla farklı bir gösterge gelmişti. Ben bu göstergeyi sonradan ekledim. Bu ekranlı gösterge. Öncekinde ekran yoktu. Sadece işte çalıştırma ve ne kadar güç vereceğin vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Ekranlı bile değildi o. Sadece yanıp sönüyordu ışık üstünde. Onun yerine ben şöyle güzel ekranlı bir göstergeye geçiş yaptım. Bu sistemi zaten kendim ekledim. Bataryadan alıyorum enerji. Bu <laughs> sistemleri zaten benim yaptığım belli oluyor. Onları da profesyonelleştireceğiz.
Derman derken
Bunları daha profesyonelleştireceğiz. Işık ama gündüz bayağı iyi yanıyor. Onu söyleyebilirim. Gece de çok tatmin ediyor, bayağı iyi. Bir şu anda aklımda düşündüğüm arka tarafa, arkaya bir stop lambası takasım var. Şöyle sinyaller. Çünkü gördüğünüz gibi yani karşıdan rüzgar vuruyor. Üstümde çanta var. Bir de üstüne 90 kiloyum. Yani onun üstüne 60 bastım düzlükte. Bayır aşağıda dediğim gibi 90'ı gördüm. En fazla 93'ü gördüm. Ondan sonra basmadım. Direksiyon acayip pis titremişti. Zaten ondan sonra da o kadar basmam dedim yani. Şimdi ondan sonra onun haricinde şuraya iki tane sinyal takasım var. Şöyle yanlara. Çünkü mesela bununla o kadar hızlı basıyoruz ama yani arkanda adam geliyor. Duracağın zaman sen burada frene bassan adam senin frene bastığını anlamaz arkada. Çünkü stop lambası yok. Stop lambası olmadığı için arkadan gelen adam senin fren bastığını anlamayabilir. Direkt sana girebilir. Bununla girerse sıkıntı. Bununla girince bir tık sıkıntı olabiliyor. Çünkü direktmen temastayız. Bir de çok hafif. 1000 Watt'a göre çok hafif bu arada. Tek elle kaldırabiliyorum ben bunu. Arka tarafta motorun bir ağırlığı var. Bataryanın ağırlığı var.
Onun haricinde pek ağır değil. Hatta ön çok hafif. Motor arka tarafta olduğu için, batarya falan arka tarafta olduğu için ön çok hafif. Çok kolay yani tekere kalkabiliyor bu. O yüzden bunu teker yapması bir tık daha basit normal diğerlerine göre. Yani illa böyle kendimi geri atayım falan onlara hiç gerek yok. Önü kendine doğru çek, hafiften geliyor zaten. İşte dediğim gibi sinyaller lazım. Çünkü mesela arkandan sen sağa döneceksin ama yavaşlaman gerekiyor. Arkandan da adam kaptırmış geliyor yani. İnsanın ister istemez bir korku salıyor. Şimdi işte ya bu adam benim arkamdan girerse bana ne olur? Yani orada senin frene bastığını anlamaz. İşte mesela senin sağa döneceğini nereden bilsin adam? Sen direkt sağa gitmek istersin. O da belki de senin sağından geçmek ister yani. Sen direkt sağa kırdığında direkt adam senin arkandan güp de geçirir sana, sıkıntı. O yüzden buna sinyal lazım. Şimdi ben buna kask da giyiyorum soğuk havalarda çünkü motosiklet gibi gidiyor dediğim gibi. Yani 60-70 basan bir tane aletten bahsediyoruz yani motor gibi gidiyor. Kimisi kask taktığında öyle bir bakıyor ki bana. Sanki böyle kask takmışım ama altındaki böyle bir motor değil, sanki BİM'den aldığım 250 wattlık 25 basan motor gibi. Çoğu kişi öyle düşünüyor ama yani bunun bu kadar basacağını anlamıyorlar ki bu da benim işime geliyor. Nereden işime geliyor? Polislerden işime geliyor. Çünkü normalde bu 1000 wattlık motor olarak bunun ekstradan A1 ehliyeti istiyor diye biliyorum. M ehliyeti de değil çünkü 1000 wattlık 500 watt üstü. Yani 1000 watt ve üstü A1 istiyor, 500 watt üstü M istiyor diye biliyorum.
250 watt üstü de plaka istiyor.
Normalde buna bizim plaka da taktırmamız lazım ama zaten çok önemsenmediği için <laughs> ben de yapmıyorum. Ama kask takmak önemli yani. Ben kaskımı takıyorum. Soğuk havalarda hele ki kafam çok üşüyor. Aynı zamanda bir de yağmurlu günlerde falan kask önemli. Ama normal güneşli havalarda kask pek tercihim değildir. Yani böyle işi fena değil. Torku veriyor yani. Mesela şu an hafif yukarı doğru eğimli bir yoldayız. Eğim var, 56 ile gidiyorum mesela. Şu an hafif yukarı bir tık tırmanıyoruz gibi. Şu anda gayet güzel. 30 diyor ama 50 ile geçiyoruz. Bir şey olmaz. Hoppa!
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle videoların devamı için yorum atmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik gidiyorum ama gene geleceğim. Galpazar kaçıyor.